Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Evet, Bafra Kunduracı Odası Başkanı Sedat Göbeloğlu. Çarşı Camimizin onarımı için hizmet veren, elinden gelen, esirgemeyen herkese teşekkür ederim. Yalnız dikkatimi çeken bir olay oldu. Eski fotoğraflarına bakarak şu andaki yapılacak işlerin eskiye dayanarak hiçbir şekli yok. Şu anda sıvası kazanmış bir vaziyette görüyorum ve tarihini fevkalade. Şöyle bir çek bakayım yavrum. Bak çek. Yazılarını falan çok güzel şekilde sıvasını döküldükten sonra çıkmış ortaya. Benim istediğim, bilmiyorum, şahsi görüşüm ve halkımın da görüşü bana gelmelerinin vaziyeti. Yani eski nostalji bir vaziyetinde buranın yapılması, restore olması. Gerekli ilgililerden ben rica ediyorum. Hakikat şu andaki haline bir de tamirat olduğu zaman daha da güzel olacağını, sıva olmaması için yani yapılması gereken neyse ilgili yerlere ben duyurmak istiyorum. Ellerinden geleni esirgemeyeceklerine inanıyorum. Ve teşekkür ediyorum.
Çarşı Camisi'nin aslına uygun eski haline getirilmesini istiyorum.
Çarşı Camimizin aslına uygun şekilde, sıvalı değil, tuğlalı şekilde restore edilmesini ilgililerden rica ediyorum.
Bence tarihine sahip çıkmayan geleceği göremez. Tarih nasılsa onu aynı şekilde korumak gerekiyor. Bu anıtların da aynı özelliğini bozmadan korunmasını istiyoruz. Çünkü yıllar önce yani 150-200 senelik bir yapıyı orijinalliğini değiştirmenin mantığı yok. Güzel tuğlalar silindikten sonra o pencere kenarları ve oymalar eski özelliğini korumak şartıyla yapılırsa daha güzel olur diye düşünüyoruz biz esnaflar olarak.
Yani şu anda eğer buraya bir tadilata girildiyse eski tuğlalı klasik bir halindekini yaparlarsa bence daha güzel, hoş olur. Madem sıvı atacaklardı, bence bu maliyete girmesine gerek yoktu duvarları yani. Eski yığma tuğlanın eski güzel oymalı şeklini sisteme getirirlerse daha güzel bir görüntüye sahip olur. Yani tarihini korumuş oluruz yani. Hatta orada bazı oymalar da var mesela girişte kemerler var. Kemerin altında yeni tuğlalarla örülmüş. Onların da aynı şekilde kaldırılıp da eski haline benzetilmesi bence güzel olur yani.
Yani eski hali camların üzerleri kemerli, o görünüşü eski tarihi bir yapı olduğunu gösterir. Ama şimdi onlar sıva yapıldı mı hepsi kaybolacak. Ne olacak? Bir bugünkü normal bir binaya dönüşecek. Eski hali daha güzel.
5 yıldan beri buradayız biz. Babadan kalma. Dükkanda esnaflık yapıyorum. Eski tuğlalı hali daha orijinal, daha iyi olur. Sıva bir anlamı yoktur. Eski tuğlalı daha iyi olmasını istiyoruz. Ben öyle istiyorum, öyle görmek istiyorum vatandaş olarak. Sıva yapmış bir anlamı kalmıyor. O zaman orijinalliği tamamen bozulmuş oluyor. Bence böyle durması daha iyi olur. Benim fikrim bu.
Çarşı Camisi merkezde olan bir cami. Yani bütün Bafra'ya hitap eden, bilinen eski bir camimiz. Zaten ben burada 30 yıldır caminin yanındayım ben. En son vakıflar tadilatı aldı. Tadilatta gördük ki dışındaki sıvaları döktükleri zaman alttan çıkan eski tuğlalar daha mükemmel bir görünüm var. Orijinalinde onun olması gerekiyor zaten. Ama tekrar aynı sıvayı üzerine kapatıp da tarihi kapatacaksalar hiç emek yapmalarına gerek yok. Bana göre nasıl büyük camiyi biz dokunmuyoruz, tarihe zarar vermek istemiyoruz. Şu anda bu camimiz de bizim tarihi bir burada bizim için güzel bir cami. Madem ki bu kadar emek yapılacak, en azından eskiyi hiç izlerini kaybetmememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet, Bafra Çarşı Camimizin eski halinde gelmesini istiyoruz. Tuğlalı kalması tarihi eser olduğunu daha çok ispat ediyor. Daha önceki yapılış amaçları birçok özelliğini, tarihi eserliğini kapatmıştı. Şu anda bunun açıkta kalmasını istiyoruz. Bunun için büyüklerimizden ellerinden geleni yapmalarını rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Bu halinden daha güzel. Eski yani eski eskitme modeli gibi yani bu halinden daha güzel. Sıvalı istemiyoruz.
Çarşı Camii'nin orijinal hali tuğla olarak biliyoruz ama tuğlalı hali daha şık olacağını düşünüyorum. Sıva tarihi kapatır. Tuğla olarak kalması daha güzel görünür. Saygılar sunarım.
Orijinal halini istiyoruz. Orijinal hali daha güzel. Fotoğraflarını gördük geçmişteki büyüklerimizden. Orijinal hali olması daha doğal, Bafra'ya yakışır diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.
Bafra esnaflarından kuru kahveci Fehmi. Caminin restorasyonu yapılıyor şu anda. Eski haline, yani şu tuğlalı halinde kalması daha uygun olur ama tabii bunu bir güzelleştirerek bu şekilde değil de eski haline uygun yapılırsa daha güzel olur. Daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Ya şimdi bu şekilde kalırsa sıvanmamış görünümü birazcık bozuk görünüyor. Ama uygun bir şekilde tuğlaya uygun bir şekilde sıva yapılırsa önceki şeyine göre caminin daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama bu şekilde kalması da tabii hoş değil yani.